Gelir şimdi.
Bir kere daha geliyor.
Ha, yayın açtın mı?
Hmm.
O daha hızlı oluyor. Daha hızlı kapanıyor.
Ne kom ben de direkt bir kere yani.
Sonrakine direkt kesiyorlar.
Aa, bir kere. Böyle tak.
Helal.
Sonra şap. Ve full broken can alıyor ya.
Bir skill'i şey yapmış olabilir misin?
O çok ayıp. Ne?
Derya, sende var mı yayın?
Kapatmış.
Hayır oğlum. Kardeşim o bence zorluktan ya.
Ha, aa evet lan olabilir. Heh geldi.
Hah, geldi mi? Bana hala gelmedi.
İt bak. Hop bastım.
Bir çıkıp geri girin. Hı.
Helal.
Hı.
Yankı.
Kapatamam sesini.
Bak bastım.
Yankı.
Kapatamam sesini.
Hayır. Adam kardeşim onun sesini kapasak hani.
Hı. <laughs>
Hayır hayır hayır. Heh. Oyun ne yapıyorsun oyun?
Kardeşim hadi alırsın. E bak orada üçgen gösteriyor. Üçgene bastığına emin misin sen?
Evet. Bak. Yemiyor bazen.
Bazen direkt göstermiyor harbiden bu arada. Bu uzaklaşıp dalmasında hiç göstermiyor.
Hı.
Aa bak helal yemedin orada şeyi.
Hadi alırsın.
Değil mi? Evet seri. Seri kardeşim öl. Seri.
Ortaya patlayan ok at kaçık bir şekilde de. Ha.
Alın. Lan şeyin içinde yapıyor. Bunu ha.
Hadi hadi.
Değil mi? Evet hadi.
Aa evet helal. Işığın içinde açma şeyi
Hı.
Evet evet.
oyunları.
Kaç kaç kaç. Oğlum bunu kaçtım bu arada. Ah, huh. Bastım.
Quick Drain yok mu? Onu yapsana.
Yok. Ben yani o yetmiyor ona.
Ne?
Hızım buna yet.
Hadi kardeşim kalmadı can.
Ah shit.
Hadi.
Broken oldu.
Abi, bize bayağı geç geliyor ya.
Helal. Evet.
Oh!
Heh, şimdi oldu. Not lan.
Oh! Oh!
Aldın mı?
Oh.
Ha ben de yeni aldım.
Heh. Evet bende de.
Karşım.
Helal.
Bra.
Ya şimdi yayın neden bitmedi? Hoş mu?
Dur bitecek şimdi. Kardeşim bu ne?
Hakan Muhafız.
Bu kim oğlum? Nazgül müymüş? Canlar. Ha, bizim adam mı işte?
Helal çarpılma oyunları.
Hayır hayır.